Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam kıvamında fırında sütlaç hazırlayacağız. İlk olarak 3 yemek kaşığı pirinci ölçerek pirinçleri yıkıyorum. Yıkamış olduğum pirinçleri tencerenin içerisine alarak üzerine 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. Tenceremi ocağa alarak pirinçler yumuşayana kadar pişiriyorum. Pirinçler piştikten sonra 2 litre süt ilave ediyorum. Bir fiske tuz ekliyorum. Ocağın altını tamamen açarak sürekli karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Sütlacım kaynamaya başladı. 2 su bardağı şeker ilave ediyorum. Şeker oranını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Sürekli karıştırarak 3-4 dakika daha kaynatmaya devam ediyorum. Ocağımın altını kısarak 3 yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı nişastayı bir kasenin içerisine alıyorum. Buğday ya da mısır nişastası fark etmez, her ikisini de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı su ilave ederek hepsini pürüzsüz olana kadar çırpıyorum. Hazırlamış olduğum karışımı sütlacıma ilave ediyorum. Bir taraftan hızlı hızlı karıştırıyorum. Bu şekilde de 3-4 dakika kaynatmaya devam ediyoruz. Ocağın altını kısarak 2 paket vanilya ilave ediyorum. Hepsini karıştırıyorum. Sütlacımız artık hazır. Ocağın altını kapatıyorum. Sütlacımızı fırına dayanıklı kaselerin içerisine alalım.
Sütlaçları kaselerin içerisine doldurduktan sonra tezgahın üzerinde 10 dakika kaymak tutmasını bekleyelim. Bu şekilde yaparak daha güzel kızarmasını, daha çabuk kızarmasını sağlayalım. 10 dakika bu şekilde bekletiyoruz. Sütlaçlarımı 10 dakika bekledikten sonra bir tepsinin içerisine alıyorum. Tepsinin içerisine su dolduruyorum. Fırınımızı üst ayarda 250 derecede ısıtıp hazırlayalım. Kızarması için fırına gönderiyoruz. Sütlaçlarım fırından çıktı. Çok güzel kızardılar. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabına kaldırabilirsiniz. Soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Tabii ki servis ederken sütlacın olmazsa olmazı fındıkla servis ediyoruz. Sütlaçlarım lezzetiyle, kıvamıyla, tüm güzelliğiyle servise hazır. Hemen sizlere kıvamını gösteriyorum. Lezzeti, kıvamı çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi muhallebi kıvamında. Kıvamı, lezzeti tam kıvamında oldu. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Farklı videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna dokunabilirsiniz. Beni Instagram ve Facebook'tan da takip almak isterseniz açıklamalar kısmından Instagram, Facebook adreslerime ve malzemeler listesine ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.